Minecraft'ta kiraz çiçeği evi yapmak için önce 11 blok uzunluğunda ve 7 blok genişliğinde bir alan belirleyerek başlıyorum. Zemini tamamladıktan sonra duvarları 4 blok yüksekliğinde inşa ediyorum. Burada yün ve odun kütüklerini kullanıyorum. Ardından ana giriş kapısını ekleyip pencereleri yerleştiriyorum. Bu video biraz hızlı olabilir ama merak etmeyin, adım adım detaylı anlatımı YouTube kanalımdan izleyerek bu evi kolayca yapabilirsiniz. Ayrıca videoda materyal listesi de mevcut. Böylece hangi bloklara ihtiyacınız olduğunu ve ne kadar toplamanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Kanalımda bunun gibi yüzlerce farklı yapının öğretici videosu var. Hepsine göz atabilirsiniz. Ve unutmadan kendi Minecraft yapılarınızı paylaşmak veya bu yapıları indirmek isterseniz Discord sunucuma katılabilirsiniz. Bu videoyu Minecraft oynayan arkadaşlarınıza göndermeyi ve daha fazlası için videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.